Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size e, online kutu oyunu oynayabileceğiniz üç farklı web sitesi tanıtacağım. Browser üzerinden çalıştıkları için e, bu web sitelerinde isterseniz cep telefonunuzdan bağlanarak oynanın, isterseniz P C'den oynayın, e, size kalmış. E, bunlardan ilki ve en çok bilineni Boardgamearena. Boardgamearena özellikle geçen sene yeni e, koleksiyona yeni oyunlar e, katarak çok e, büyüdü. E, arayüzü de çok güzel. Koleksiyonda en büyük olan, en geniş olan site Boardgamearena. Şimdi e, kısaca şöyle bir oyunlara bakmak istiyorum. Oyunları göstermek istiyorum size. Boardgamearena'da her çeşit oyun var yalnız. Yani sadece Eurogame'ler yok. İşte Abstract Game'ler de var. Hatta aralarda iskambil kağıdı oyunlarını da görebilirsiniz. Ee, çok fazla sayıda böyle farklı türe, e, türleri olan, farklı kişilere hitap eden oyunları e, kendi koleksiyonunda bulunduruyor. Şimdi e, şöyle kısaca ben oyunları göstermek istiyorum size. Hatta şöyle All Games'ten göstereyim. İsterseniz filtrelemeyi de bulabilirsiniz. İşte Carcassonne oynayabilirsiniz. Seven Wonders, Terra Mystica, Can't Stop. Parti oyunları da var. E, normal oyunlar da var. Ağır oyunlar, heavy oyunlar da var. Hepsi var. Beta olarak gördüğünüz oyunlar artık hani şu an test aşamasının sonuna gelmiş. E, ama hani oyun oynanabilecek, diğer oyunculara da açık oyunlar. E, alfa oyunlar da var. Onları şuradan hemen e, göstereyim. Alfa oyunları. Tekrar şöyle bir Games'e geleyim. Burada beta oyunların altında alfa oyunları da görebiliyorsunuz. Alfa oyunlarda e, bug fazla olabiliyor. Yani çok iyi yazılmışsa e, şey de olabilir. Hani çok rahat akan oyun da olabilir ama e, hala test aşamasında olduğu için burada daha çok gönüllü oyuncular buraya katılıp oynuyor. Hani ben bu oyunu işte playtest edeyim, e, işte uygulaması nasıl olmuş, oyunu biliyorum, hani burada da test edebilirim diye bu oyunlara e, şey yapabiliyorsunuz. Reviewer kısmından gönüllü olabiliyorsunuz. Bunun için sadece belirli bir şartı var. Belirli sayıda işte oyun oynamak lazım. Sanırsam yedi yüz elli idi en son. Bir de farklı sayıda, elli farklı sayıda oyun oynamanız gerekiyor. Sonra Become a Reviewer diyorsunuz. Buradan oyunları review etmeye başlıyorsunuz. Ee, ama işte dediğim gibi çok sayıda bug çıkıyor oyunlarda. Mesela şu Dice Hospital çok güzel akıyor. Hani şu an beta'ya geçebilir bence bu oyun. Ama işte Champions of Midgard e, bug dolu. Onun hala geliştirilmesi lazım. Bunun haricinde şöyle tekrar hemen All Games'e dönüyorum. All Games'te e, bazı oyunların yanında e, şu işareti görüyorsunuz. Bazılarında yok. Bu şu demek. Bu oyunlar premium demek. Yani premium olması oyunu e, hiç oynayamayacağınız anlamına gelmiyor. Sadece o oyunları e, bir premium kişinin oyun masasını açması lazım. Açılmış her oyuna girebilirsiniz Boardgamearena'da. Herhangi bir kısıtlama yok. Eğer oyuncu o masayı açan kişi masaya kısıtlama koymadıysa tabii. Şimdi masa nasıl açılır göstereceğim. E, hemen bu oyunlara geçtikten sonra bir tane oyuna mesela e, şöyle bakmak istiyorum. Neye bakalım? E, Can't Stop'a bakalım.
Şimdi Can't Stop'la ilgili bilgileri bana burada özet olarak gösteriyor. İşte e, kaç kişi oynanıyor, ne kadar sürüyor, karmaşıklık derecesi nedir gibi, işte designer kim, kaç yapımı vesaire. Burada e, bir şey var mı? Video e, kural anlatımı varsa buraya koyuyor. E, kural kitapçığını buradan indirebiliyorsunuz. E, her oyunda var bunlar tabii. Tutorial varsa e, tutorial'a bakabiliyorsunuz. Bunları çok tavsiye ediyorum. Tutorial'lar çok faydalı. E, burada şöyle basarak e, sıradaki oyuncunun hamlesini tek tek size gösteriyor. Ne yaptı? Zar attı, yerleştirdi. Sonra zar attı, işte yerleştirdi diye böyle tek tek gidebiliyorsunuz oyunlarda. En azından e, Can't Stop için değil tabii ama e, diğer farklı böyle zor oyunlarda e, anlaşılmayan e, işte oyun akışı varsa kafanızda buradan gelip inceleyebilirsiniz. E, şimdi hemen şuradan Games kısmını da bitirdikten sonra e, Games sayfasını. Games'ten dediğim gibi oyunları inceleyip oyunlar hakkında bilgi alıyorduk. E, işte kurallarını öğreniyorduk vesaire. Şimdi Play Now'a gelelim. Play Now'da e, burada e, Games'te hemen şunu da size göstereyim. Games sayfasında. Diyelim ki e, ne olsun? Dım dım dım. Hadi şey olsun, Carcassonne olsun. Bakın Carcassonne'da şurada ranking var. Mesela bu rankingde e, hangi oyuncu e, burada bu oyunda en sık, en çok kazanıyor? Yani en iyi ranke sahip oyuncu kim? Bunları hepsini böyle görebilirsiniz. E, My Arena History dediği de arena maçları oluyor. Arena maçlarını şimdi biraz sonra anlatacağım. E, arena maçlarında e, sizin işte e, kaçıncı sezonu atlamış olduğunuzu, işte e, sonuçlarınızı gösteriyor burada. Buradan bunları inceleyebilirsiniz isterseniz üye olduktan sonrasında. Şimdi Play Now'dan ben size oyun nasıl açılıyor onu göstereyim. Şimdi e, diyelim ki Lost Keys. Bakın Premium. Şu an ben Premium olduğum için bu masayı açabiliyorum. Eğer e, Premium olmasaydım burada açık, bazen hani bekliyorsunuz masa, eğer oyunu çok seviyorsanız o an oynamak istiyorsunuz. Masanın açılmasını bekliyorsunuz. Açıldığında burada Join'le masaya girebiliyorsunuz. Mesela burada açık masa var mı? Kingdom Builder'da var. Aynen şurada masayı görüyorsunuz. Sonra Join'le o masaya katılabiliyorsunuz. Şimdi masa açalım. Hatta şöyle Kakao'dan e, açalım. Bana şey de öneriyor. Belirli bir elonun üzerinde olduğu için bazıları diyor şurada e, şey e, arena modda e, şurada hemen göstereyim. Arena modda oynamak isteyenler var. Katılmak istiyor musun? Arena oynamak istiyor musun diye öneriyor. Arena mod dediğimde işte düellolar. Düello, e, düelloları da buradan arena moddan seçiyorsunuz. Size mesela böyle şey yaparsam e, buna bastığım anda beni birisiyle eşleştiriyor. Ondan sonra işte e, maçı kazanan o işte arena modunda o sezonda yükseliyor gibi. Ama biz şu anda normal mod, simple olarak normal bir oyun masası açacağız. Kingdom Builder'dan açayım.
Şimdi öncelikle e, masa sayısında yapmam gereken şey kaç kişiyle oynamak istiyorum. Çünkü buraya birisi oturduktan sonra yani e, invite de edebilirim, e, çağırabilirim ya open table to others dediğimde e, başka insanlar da hani oyun bekleyen kişiler de gelebiliyor. E, ondan sonra ben burada değişiklik yapamıyorum. O yüzden öncelikle benim e, kaç kişi oynamak istiyorsam onu ayarlamam lazım. Hani iki kişi de olur, üç kişi de olur e, gibi seçenekler sunabiliyorsunuz. Şurada Restrict Table Access var. Bu Restrict Table Access'te e, oyunu kimlerle oynamak istiyorsunuz? Bunları e, işaretleyebiliyorsunuz. Mesela ben bu oyunda çok iyiyim deyip işte Masters e, diyelim ki derecesindeyim. Diğerleriyle oynamak istemiyorum deyip bunların tikini kaldırabilirsiniz. E, Restrict by Reputation'da karma derecesi işte küçük e, düşük olanlarla oynamak istemiyorum diyebilirsiniz. Karma'da e, kendi e, süresinde hamle yapmayan, sürede eksiye düşen kişiler karması düşük oluyor. Burada onlarla oynamak istemiyorum tarzı bir restriction koyabilirsiniz. Restriction to, e, bir gruba özel olarak koyabilirsiniz. Yani bu şeyde e, masaya sadece belirli bir grup üyeleri gelsin ya da sadece arkadaşlarım gelsin. Turkish Board Gamers seçersem bizim Turkish Board Gamers olarak kurmuş olduğumuz bir grubumuz var. Ben sadece oraya üye olan kişilerle oynamak istiyorum. Bu masayı sadece onlar görüntüleyebilsin diyebilirim. E, ya da e, şurada şey de sunabilirim. İşte diyelim ki e, Fransızca işte ya da İngilizce de açabiliyor başka e, kişiler. E, bazen oyunda göremiyorsunuz. Hani e, o oyunu oynayan kişi sayısı da çok az oluyor. İşte onlar restriction koyduğunda onların e, restriction'larında e, elenmemek için e, kendi e, profilinize işte İngilizce biliyorum, işte Fransızca biliyorum, Türkçe biliyorum gibi şeyler ekleyebilirsiniz. Ben mesela şu an Türkçe bilenleri seçersem profilinde Türkçe biliyorum diye işaretlememiş olan, hani Türk oyuncu bile olsa Türkçe işaretlemediyse oyuncu bu e, şeyi göremeyecek gibi. Mesela böyle bir şey yapmış olayım diyeyim. Şurada yazıyor zaten access restricted diyor. Ee, burada şartlarını yazıyor. Burada invite a friend yapabiliyorum. Ee, mesela işte şey burada seçtiğim arkadaşları invite edebilirim. Ee, ya da e, arkadaşım olmayabilirim. Buradan ismini yazarak çağırabilirim gibi. E, modlarda da training mode e, ranking vermiyor. Bir oyunu eğer e, size anlatmak isteyen birisi varsa genelde training mode'da açıyorsunuz. İşte oyunu size anlatıyor. Sonra karşılıklı anlaşarak e, abandon seçeneği var. Oyunu kapatabiliyorsunuz. Eğer kapatmazsanız hani oyunda e, bir herhangi bir süre olmadığı için e, oyunu sonsuza kadar da oynayabilirsiniz yani. Çünkü şey yapmıyor, oyunu silmiyor. Normal mod normalde seçiyoruz. Normal modlar e, ranking veriyor. Yani kazanan kişi e, belirli bir artı elo alıyor. E, kaybeden kişi de düşüyor. Ben mesela burada rankingde işte e, seksen beş e, elom varmış. Eğer e, oyun oynadığımda kazanırsam e, benim elom artacak. O şekilde düşünebilirsiniz. Bu e, Fast Turn Based mesela. Fast Turn Based şu anda kalmış. E, Fast Turn Based dediğimiz e, Hızlı, hani turn based oynayalım ama hızlı oynayalım. İşte on iki saat olsun her kişinin, tur başına e, bir buçuk saat verelim. E, ve işte bu şeyde geri sayımda saatlerden, e, süreden geri sayımda sadece belirli saatler arasında olsun. İşte saat on birden sonra e, olmasın. on birden sonra oynamayacağız zaten biz. İşte oyun saatlerimiz bu saatler arasında. Bu saatler arasında oynamayanların süresinden düşsün gibi seçenekler yapabiliyorsunuz. Real time'da e, seçebilirsiniz. E, işte kişi başı maksimum altı dakika veriyorum ama her turn geldiğinde de iki dakika on dört saniyesi olacak. Bu şekilde oynayalım e, diyebilirsiniz. E, burada mesela şey diyor. Buna da bakabilirsiniz. E, işte on dakika bekleyeceksiniz diyor ama beş yüz on beş e, player bu oyun için müsait diyor. Yani bu şu demek. E, bu oyunu daha önceden oynamış olan e, kişilerden şu anda beş yüz on beş sekiz yüz yirmi dokuz oldu şu anda. Kişi şu an online. Onlardan e, davet, onlara davet atabilirsiniz diye e, bir e, opsiyon var. Eğer işte e, farklı bir oyun oynayacaksanız, oyuncu bulamıyorsanız buradan direkt işte buraya invite atıyorsunuz. Onu burada ekranında çıkıyor. İşte e, şöyle bir masa var, oynamak ister misiniz diye. Bu şekilde de e, davet atabiliyorsunuz. Onun dışında şimdi ben burada quit yapacağım. Masayı açmayacağım. E, kısaca hemen size turnuvaları da göstereyim. Arenadan konuşmuştuk. Turnuvalarda da e, burada açılmış olan turnuvaları görebiliyorsunuz. Yani ben mesela şu anda Games You Know var ama işte All Games yap- yapabilirim. İşte kim hangi turnuvayı açmış, ben hangisine katılmak istiyorum, kaç kişi olarak açılmış, kaç kişi katılmış, e, hala işte katılım açık mı değil mi? E, burada onları seçebiliyorsunuz. Bizim şu anda açmış olduğumuz e, açmış olduğumuz Seven Wonders Duel turnuvası var. Ve bu turnuvaya kayıt olabilirsiniz. Yani bir turnuvaya kayıt olmak istiyorsanız, mesela şuradan örnek vereyim. Onu zaten kayıtlıyım. E, Register for this tournament diyorsunuz. E, şöyle geri döneyim. Bizim turnuvamızı hemen göstereyim. yüz kişilik açmışız. otuz yedi kişi e, şu anda kaydolmuş. Ne zaman başlıyor? on beş Ocak'ta başlıyor. Ve e, single elimination. Yani single elimination dediğimiz şurada. Herkes bir e, kişiyle eşleşecek. Kazanan ileri e, devam edecek, kaybeden elenecek gibi. Bu e, turnuva e, türlerinden bir tanesi. Bu turnuva e, türleri dışında e, farklı seviye turnuvalar da var. Mesela bir tane örnek göstereyim. Bunu tek, tekrar hani e, tekrar edeyim. Bunu turnuva açabilmeniz için premium hesap olması gerekiyor. E, premium hesap değilseniz açamıyorsunuz vesaire. Turnuvanın ne zaman başlayacağını, turnuvaya kimler kayıt olabilir, herkes mi katılsın, herkese açık mı olsun, yoksa hayır ben sadece belirli kişilere davet, link atacağım, onlar katılsın e, yapabilirsiniz. Mesela e, kendi arkadaş grubunuza link atarsınız, sadece onlar e, bu turnuvayı görüp kaydolabilir.
E, ya da burada direkt hani e, My Friends, bütün arkadaşlarım görsün, işte görmeyenlere de ben link atarım. Ya da şu gruptaki olan herkes görsün diyebilirsiniz. E, link e, attığınızda, davet attığınızda burada e, şunlar hani şey, bakın görüyorsunuz burada bir şey yazıyor. yüz Elo'nun altı katılamıyor eğer onları e, siz şahsen davet e, etmezseniz diye. Bir hani yüz Elo'nun altında bir e, oyuncu varsa bu turnuvaya katmak istiyorsanız onlara e, direkt davet atabiliyorsunuz. Burada da yine restriction yapabilirsiniz. Hani kötü oyuncular katılmasın vesaire gibi ayarlamalar yapabilirsiniz. Biraz önce gösterdiğim turnuva Single Elimination'da. Single Elimination dışında da turnuva çeşitleri var. Mesela Swiss System var. Swiss System'da her oyuncu mesela maç sayısı belirliyorsunuz. beş maç olacak diyorsunuz. Her oyuncu kendi e, seviyesine yakın beş e, kişiyle eşleşiyor ve işte beş maç oynuyor. Sonrasında bu beş işte maçta en çok e, maç puanı kazanan, toplayan o kişi kazanıyor. İşte round robin diye bir şey var. Bu da kalabalık turnuvalarda önerilmiyor. E, yani bunun için e, turnuva katılımcı sayısının az olması lazım. Bu herkes herkese bir kere oynuyor en azından. Bu da böyle bir turnuva. E, bir de Swiss System, bu da beta şu anda deneniyor. Bu turnuvada da işte bu deminki turnuva maçların işte hepsinde bir ikişerli sistem vardı. Bu turnuvada e, maç e, bir ma yani bir oyunda kaç kişi oynayabileceğini siz belirleyebiliyorsunuz. Yani iki değil de e, üç kişi oynansın, dört kişi oynansın diyebilirsiniz. E, maç sayısında e, karar verebilirsiniz. E, bu tür e, yani turnuvalarda yaratabiliyorsunuz. Bunun dışında e, community'ye e, hemen community'de arkadaş buradan ekleyebiliyorsunuz. Grup, e, belirli bir grup arıyorsanız search edebilirsiniz. E, dediğim gibi Turkish Board Gamers grubuna üye olmanızı isteriz. Biz oradan haberleşiyoruz e, ve işte buraya üye olduktan sonra bir oyun aç, açtığımızda e, restriction olarak işte grubu koyabiliyoruz. Burada turnuvaları da takip edebilirsiniz. Bunun dışında e, oyuncularla mesajlaşabilirsiniz. E, notification demiş mesela. Ben herhalde bir oyunum bitmiş şu anda. Onu gösteriyor. Ne olmuş? Ben kazanmışım. İyi, güzel. Ama işte unranked game training mode olduğu için e, ranking'de yükselmiyorum. E, ve <laughs> çok güzel, bunu da şimdi gördüm. Aykin orada oyunu e, design, yani şu, burada e, uygulamayı e, en design, e, develop eden kişi e, yenmişim. İyi, güzel olmuş. Oyunu da e, çok fazla kurallarını okumadan oynamıştım. İşte Board Game Arena'nın böyle güzel bir e, şeyi var. E, bakın alfa oyun ama alfa oyun olmasına rağmen sadece oyundaki yönlendirmelerle ne yapmam gerektiğini anlayıp hani e, hamlelerinizi e, yapabiliyorsunuz.
Bunun haricinde e, Board Game Arena ile ilgili anlatabileceğim şeyler bu kadar. E, sorularınız olursa videonun altına e, yazabilirsiniz. E, ben de e, cevaplamaya çalışırım. Şimdi Yucata D'ye hemen geliyorum. Yucata D'de şöyle overview'e gideyim, e, sayfasına gireyim. Yucata D'de e, Board Game Arena'dan daha e, sıkı oyunlar var. Yani daha güzel oyunlar var. Yani Euro game olarak e, burada çoğunlukla Euro game zaten. Şöyle hemen göstereyim. E, şeydeki gibi, Board Game Arena'daki gibi hani e, İskambil tarzı ya da o tarz tarz oyunlar yok. Burası bildiğiniz e, board gamerların e, bir şeyi buluştuğu bir site. Ama arayüz olarak Board Game Arena kadar iyi değil ne yazık ki. E, sıkıntılarından bir tanesi, onu söyleyeyim. E, yani işte real time oynayamıyorsunuz. Yani real time ile turn based ayırmıyor. Yani örnek olarak şöyle göstereceğim. Ben de şu anda Rajas of Ganj'da sıra bana gelmiş. E, ben bunu oynamadan işte başka bir oyunda işte real time'miş gibi e, devam edemiyorum. E, diyelim ki ben yeni bir oyun açmışım. E, işte Castles of Burgundy'de oynuyorum. E, örnek olarak. Orada mesela e, başladık, oynuyoruz. O sırada bana sıra geldi. İşte e, şeyde Navigator'da sıra geldi. E, benim ekranım kilitleniyor. Bana diyor ki oyun önce git Navigator oyna, sonra geri dön. Yani oyununuzu bölüyor. Ben bundan hani e, nasıl çözüm buldum? E, onu göstereyim. Logout yaptım özellikle. Real time olarak farklı bir hesap açtım. Real time oynamak istediğimde real time hesabımla oynuyorum. Normal diğer tüm oyunlarımı e, eski hesabımla oynuyorum. Şimdi oyunlara hemen bir göz atalım. Burada e, bu arada şurada e, ana sayfada hemen görmüşsünüzdür. Latest Games falan e, burada yazıyor. E, Grand Austria Hotel, Underwater Cities, Lorenzo, çok e, güzel oyunlar var gerçekten. Geçen mesela e, yine e, bu e, online kutu oyuncuları grubunda Port Royal'in e, nostalji gününü yaptık. E, oyunu anlattık. Oyunda bayağı sevildi. Castles of Burgundy'de yine bir etkinlikte anlatmıştık. Orada da hani çok sevilmişti oyun. Ger- e, oyunu seven gerçekten seviyor. Neler var? Hemen şöyle tüm oyunlara bir e, geçeyim. Rus'tan da geçebiliyorum orada oyunlara. E, Grand Austria Hotel e, beta'da ama oyun akıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Onun dışında e, son oynadığımız oyun arasında Lorenzo var. İşte Underwater Cities var. E, Navigator var. Sonra e, mesela Turn and Taxis var e, ama şey Board Game Arena'ya da geldi. Yine aynı şekilde Voyages of Marco Polo e, Board Game Arena'ya gelmeden önce buradan oynuyorduk. Burada da vardı. İşte e, Terra Mystica mesela, bunun için farklı özel siteler de var. Board Game Arena'da da var. Burada da var. E, çoğu yerde bulabiliyorsunuz.
Ondan sonra Castles of Burgundy zaten e, en sevdiğim oyunlardan, hatta en sevdiğim oyun bile diyebilirim. E, buradan oynayabiliyorsunuz. Hmm, bakayım başka e, hangi oyunlar var. Macao oynayabilirsiniz. E, Carpe Diem oynayabilirsiniz. E, Kakao var gerçi ama tabii Kakao şeyde, e, Board Game Arena'da var. İşte çok sayıda e, güzel oyunu burada bulabiliyorsunuz. Bir oyun mesela şeyi göstereyim size. Mesela sıra bana gelmiş. İşte Start Game dediğimde mesela burada da sıra gelmiş olsa, e, ikisinde, üçünde de bana sıra gelmiş olsa e, yine de bana sırayla diyor. Sana önce bu oyunda sıra geldi. Önce gidip onu yapacaksın. E, arayüzde mesela ekrana sığmadı. Bu şekilde e, büyütüp e, şey yapabiliyorsunuz. Bu kural kitapçığına e, buradan ulaşabiliyorsunuz. Bu Board Game Arena'da da var. Kural kitapçığına ulaşma. Onu hemen hatırladığım iyi oldu. Şuradan göstereyim. E, mesela işte şu an oynadığım oyunlar arasında açayım şöyle. Alfa oyun olduğu için belki koymamışlardır ama bakalım. Um, bakın How to Play kısmında aşağıya indiğinizde, yani oyunun içindeyken de aşağı indiğinizde burada size kuralları text olarak da koyuyor, şey olarak da P D F olarak da indirebiliyorsunuz. Burada yine oyunun rank'i gösteriyor. Strateji tipte veriyor mu? Vermemiş. Ee, bazı oyunlarda verebiliyorlar. Şöyle yapın, böyle yapın. Ee, size e, önerilerde bulunuyor. Burada da yine oyunla ilgili opsiyonları ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi tekrar e, Yucata'ya e, döneyim. Tabii bu arada Yucata'da siz görmemiş olabilirsiniz. İkinci bir sayfa açıyor. E, herhalde gözükmedi oyun. E, şeyde pop-up bir sayfa açıyor. E, oyuna bastığınızda onu hemen e, size göstermeye çalışacağım. Bir saniye bekletiyorum. Şöyle yapalım. Aynen. Şimdi görüyorsunuzdur umarım. Burada mesela e, oyunda işte kural kitapçığına buradan ulaşabiliyorsunuz. E, herhangi bir işte oyunda sonraki hamlelerde ne yapacağınızı e, yazmak istiyorsanız bu kalem işaretine basabilirsiniz. Chat kısmından yazışabilirsiniz ya da oyunun logunu buradan takip edebilirsiniz gibi. Bu da böyleydi. Bunun aynı şekilde e, Board Game Arena'da da var esasında. Yine aklıma geldikçe size anlatıyorum. E, hemen onu şey yapayım. Üzerine gideyim. Bir saniye. Board Game Arena'da da aynı şekilde şurada logo görüyorsunuz. İşte burada oyuncuların e, işte kim kaç puanda onu görüyorsunuz. E, burada isterseniz oyundan çıkmak istiyorsanız, oyunu üç D mod yapmak istiyorsanız. Ben çok üç D mod e, se- sevmiyorum açıkçası ama şöyle göstereyim size. Yani bu şekilde oynamayı sevenler varsa.
yapabilirler. Ondan sonra e, oyundan çıkabilirsiniz. E, karşılıklı anlaşarak e, oyunu bitirelim diyebilirsiniz. Yani oyun bir türlü bitmiyor ya da yanlış oynadığınız bir şey, bir şeyler oldu. Hani kapatalım, baştan başlayalım ya da işte oyunu oynamasak mı, sevmediniz diyelim. Kapatalım diyebiliyorsunuz. Real time oyunlarda başka burada bir seçenek çıkıyor. E, oyunu turn based'e çevirelim mi diye. Yani oyunu real time başladıktan sonra da turn based'e çevirebilirsiniz bu arada. E, tekrar Yucata'ya e, dönüyorum. Evet, Yucata'da e, oyun e, oyun geçmişi burada e, şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Hangi oyunları oynamışım, işte e, kim yenmiş, e, ne olmuş. Burada bunları e, görebilirsiniz. Gösteriyor. Mesela işte oyunu kaybetmişim. Burada işte e, yine kaybetmişim. Burada ne olmuş? Burada kazanmışım falan gibi. Mesela işte bu e, oyunu şu e, I D'ye basarak e, yine siz göremeyeceksiniz ama işte ben de açıldı. Oyunun e, son ekranını size gösteriyor. Bunun haricinde e, işte burada arkadaşları Find Buddies'den ekliyorsunuz. E, şurada mesela kim verelim? Mesela Gökçe'den gidelim. Oops. Şurada Find Buddies dedim. Hı. Buldu. Bu, bu, bu e, üzerine geldikten sonra şurada bir şey çıkıyor. Burada arkadaş olarak ekle çıkıyor. Ben de zaten ekle olduğu için e, o seçeneği görmüyoruz ama e, işte player info burada bulabilirsiniz aradığınız kişilere. E, onun dışında hemen bir oyun açmayı göstereyim size. Mesela diyelim ki Castles of Burgundy açacağım. E, create in, şurada hemen oyun kurallarını burada kendisi e, oyunun içinde anlatıyor. Create invitation diyorum. İki kişilik açmak istiyorum. E, advanced olsun. Public invitation olsun. Personal dersem arkadaşlarımdan birini seçiyorum. Public dersem isteyen geliyor oyuna. E, burada bu sadece öneri bu arada. Yani e, bunu sistem check etmiyor burada yazdığı gibi. Ben mümkünse hızlı oyun olmasını istiyorum. Hatta buraya da yazabilirim. E, at least four moves a day. Please yazdım mesela. Hani hızlı olmayan oyuncu oynamasın diye. Çünkü bazen gerçekten böyle e, iki hafta falan bir oyuncunun oynamasını beklediğimi hatırlıyorum. Sonra e, sonra buradan direkt invite'a basıyorum. Scored diyor. Oyun açılıyor. Game invitation created. Bu sayfa kapanmıyor ama hani bana bunu söylüyor. Bunları da görüyorum ben.
E, burada bir şey bana gelen invitation'lar gözüküyor. Burada biten oyunlarım gözüküyor. Bu, burada e, All Games seçiliyse tüm oyunlarımı, My Turn e, seçiliyse e, sıra ben, bende olan oyunları e, gösteriyor. Burada e, tüm oyunlarda ben sıra bana gelmiş. E, ama öncelikle buradan başlamam gerekiyormuş. Onu e, göstereyim. Peki benim yaratmış olduğum invitation'lar nereye gitti? Invitation liste. Burada sent'e bakıyorum. Evet, bu oyunu yaratmışım ama henüz e, kimse gelmedi. Çünkü gelince direkt açılıyor. Bir I D geliyor e, oyuna, oyun masasına şöyle ve oyun açılıyor. E, bu da böyle. Hemen çok uzun olmaması için videonun e, Boiteajeux'ya geliyorum. E, burada da e, yine aynı şekilde üye oluyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela ben hemen açayım. E, hiç şu anda bir oyununuz yok diyor. Hemen hangi oyunlar var ona geldim. Burada Agricola oynayabiliyorsunuz. E, farklı olarak hani diğer iki siteden Ehram'ı zaten geldi. E, Brüksel bin sekiz yüz doksan üç şeyde de vardı. Yucata'da da vardı sanırsam. Hemen şuradan. Hmm, yokmuş. Sadece burada var. E, sonrasında Concordia yine sadece burada var. E, Concordia'nın videosunu nasıl oynan, oynandığına dair bu siteden çekeceğiz e, arkadaşlar. Sonrasında e, işte Dungeon Pass var. E, başka işte Dixit seven varsa, oynamak isteyen varsa e, oynayabilir. E, Kanban var mesela. Bunun da e, Kanban'ın da videosunu nasıl oynan, oynandığına dair yine bu siteyi kullanarak çekeceğiz. E, bu kadar arkadaşlar. Bunlar daha çok e, koleksiyonu olan e, web siteleri. Bazı e, daha e, işte küçük web siteleri de var. Onlar da sadece bir iki oyun oynayabiliyorsunuz. Ya da bazı web sitelerinin kendi e, kendisine özel e, şeyleri de var. Mesela Codenames oynamak için Codenames'in kendi özel sitesi var. Ya da belirli parti oyunları için işte Spyfall falan gibi bunlar için de siteler var. Tüm bunları ben videonun altına e, ekleyeceğim. Oradan e, bulabilirsiniz linkleri. E, umarım denersiniz. E, Board Game Arena'yı, işte Yucata'yı, Boiteajeux nokta net'i. Bunlar özellikle bu karantina döneminde inanın ilaç gibi geliyor. Kutu oyunlarını da zaten çok seviyorsanız e, Discord üzerinden biz oynuyoruz bu arada. Discord e, grubumuz var. İşte online e, oyun grubumuz var. Onun da linkini bunun altına koyarım. E, oradan da ulaşabilirsiniz Discord'a. E, Discord üzerinden oynayınca inanın çok böyle e, bir şey hissetmiyorsunuz. Sanki hani karşılıklı oynuyormuşsunuz o hissiyatı veriyor. Böyle bir zamanda açıkçası tavsiye ederim. E, kutu oyunlarına e, eğer yeniyseniz de acaba hani e, bu arada kutu oyunları gerçekten hani alması pahalı olan oyunlar, hobi olarak pahalı bir hobi. Öncesinde bazı oyunları denemek isterseniz de bu web sitelerini tavsiye ederim. Hiçbir şey indirmeden bilgisayarınıza dediğim gibi telefonunuz üzerinden de açıp oynayabiliyorsunuz. Diyelim ki e, Tzolk'in çok merak ediyorsunuz, oynamak istiyorsunuz. Burada da var ama e, şey Board Game Arena'da hani da var Tzolk'in.
E, önceliğim her zaman işte bir oyun Boardgamearena'da varsa Boardgamearena'da oynayın. Yucata'da varsa Yucata'da oynayın. Boat, e, bu ikisine de yoksa Boiteajeux nokta net'te oynayabilirsiniz. Arayüz olarak hani tavsiye ediyorum. E, deneyebilirsiniz. Eğer gerçekten oyunu seviyorsanız da e, sonrasında oyunu alırsınız. E, oyun satış, e, işte takas grupları var. Onlara bakarsınız. Oyunu almak isterseniz e, oyunu direkt de alabilirsiniz bu şekilde. Evet, umarım faydalı olmuştur. E, daha sonra diğer e, platformları da tanıtmak e, istiyoruz. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.